Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni yayımlamış olduğu, 22 Aralık'ta yayımlamış olduğu TYT, AYT, YDT yeni müfredatı sizlerle değerlendireceğiz. Neler var bir bakacağız. Sınavlarda karşımıza çıkması muhtemel neler var, onları birlikte değerlendireceğiz gençler. Şimdi hemen başlık başlık ben inceledim. Neler var baktım ve sizinle ilgili şöyle bir başlık sıralaması yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı TYT, AYT ve YDS yani yabancı dil sınavı için yeni müfredatı 22 Aralık'ta yayınladı. Tabii şunu söyleyeyim. Bu müfredata ÖSYM'nin hiç fire vermeden uyacağını söylemek mümkün değil. Onu ifade edelim öncelikle ama ÖSYM bunu mutlaka dikkate alacaktır tabii ki. Müfredatta yer alan başlıklar. 1. Metin üzerinde cümle ögeleri bulma çalışması yapılır diyor. Zaten bu zamana kadar cümle ögelerinin her sınavda ikişer sorusu geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla zaten ÖSYM'nin çok fazla önemsediği bir başlıktı bu. Milli Eğitim Bakanlığı da buna vurgu yapıyor. Biz cümle ögelerinden kesinlikle soru bekleyelim. Peki cümle ögeleriyle ilgili ben bir şey söyleyeyim. Şu anda benim kanalımda yaklaşık 400 video var ve 15'e yakın cümle ögesi videosu var. Oradan uzun, kısa, genel ya da alt başlıklar olmak üzere cümle ögelerini eksiksiz bir biçimde halledebilirsiniz. Arkadaşlar bunu tavsiye ediyorum öncelikle. Peki gelelim diğer başlığımıza. Diyor ki bize Milli Eğitim Bakanlığı isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem yani sözcük türlerinin tümü metin üzerinden bulunur diyor. Tabii ki bu sözcük türleri bulunurken sözcükler basit mi, türemiş mi, birleşik mi gibi sorular da gelecektir. Yani sözcükler üzerinden sözcük yapısı da sorulacaktır. O yüzden biz burada sözcük yapısını da lütfen dikkate alalım. Yani yapım eki, çekim eki ve sözcük yapısı konusunda mutlaka dikkate alalım. Peki devam edelim. Fiil, ek fiil ve fiilimsiler metin üzerinde bulunur diyor. Arkadaşlar bunu bir set olarak değerlendiriyor Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM. Fiil, ek fiil ve fiilimsi birbirinden bağımsız birer konu gibi değil, bir bütün halinde değerlendiriliyor ve karma dil bilgisinde çok sık karşımıza geliyor. Benim fiillerle ilgili, ek fiille ilgili ve fiilimsilerle ilgili yaklaşık 10 videom var. Konu eksikliği olan arkadaşlarım buradan inceleyebilirler. Peki diğer başlıkta diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı metin üzerinden isim tamlamaları bulunur. Arkadaşlar bu zaten bizim en flash konularımızdan bir tanesi. Soru gelmediği bir yıl zaten yok. Dolayısıyla isim tamlamalarını kesinlikle halletmeliyiz. Ben burada özellikle şunu tavsiye ediyorum. Karma tamlama soruları, yani mesela tamlayanı sıfat tamlamasından oluşan bir isim tamlaması ya da tamlananı sıfat tamlamasından oluşan bir zincirleme isim tamlaması gibi sorular.
Arkadaşlar bu arada zincirleme isim tamlaması en fazla zorlanılan konudur. Benim zincirleme isim tamlamalarında 3 adım kuralı diye kurala bağladığım bir kısa videom var. Onu mutlaka inceleyin. Ayrıca yine isim tamlamalarıyla alakalı ve tamlamaların tümüyle alakalı sıfat tamlaması da dahil olmak üzere yaklaşık 10 tane videom var. Onu mutlaka izlemelisiniz ve eksiksiz bir biçimde umarım bu konuyu halledeceksiniz benim videolarımdan sonra. Peki devam edelim. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı devamında metin üzerinde cümle çeşitleri bulma çalışması yapılır. Yani arkadaşlar cümle çeşitleri dediğimiz neydi? İşte anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler, öge sıralamasına göre cümleler ya da yükleminin türüne göre cümlelerdi. Özellikle yapı bakımından cümleler, yani basit, birleşik, sıralı ve bağlı ve bunlar içerisinde de özellikle girişik birleşik cümleler. Benim yine cümle çeşitleriyle ilgili yaklaşık 15 videom var. Bunları izlemenizi tavsiye ederim. Konu eksikliğini tamamlamanız için oynatma listesinden bunu bulabilirsiniz gençler. Evet, metin üzerinden imla ve noktalama çalışmaları yaptırılır diyor. Zaten biliyorsunuz son 4-5 yılın en az ikişer tane konu sorusu gelen konusu bu. Yazım kuralları ve noktalama. Dolayısıyla bunu biz eksiksiz bir biçimde halletmeliyiz. Benim her ikisiyle ilgili yaklaşık 50 tane videom var. Soru çözümleri, her birinin ayrı ayrı anlatıldığı kısa videolar, bir de genel olarak anlatıldığı videolarım var. Dolayısıyla bunu mutlaka inceleyin. Orada ben hayati öneme sahip çok güzel pratikler verdim. Onları mutlaka not alarak çalışın arkadaşlar. Peki anlatım bozukluğu bulma çalışmaları yapılır. Biliyorsunuz anlatım bozukluğu sorularda gelecek mi gelmeyecek mi? Bununla ilgili bir tartışma söz konusu. Biz burada arkadaşlar gelecek mi gelmeyecek mi tartışmalarından uzak durarak, bakın biz konu anlatıyoruz öğrencilere, yazılı sınavlar yapıyoruz. 11. sınıfın dil bilgisi müfredatının neredeyse 1/4'ü anlatım bozukluğundan oluşuyor. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı müfredatta tuttuğu ve önem verdiği bu konuyu burada ele almakla tabii ki doğru yapmıştır. Ama şurada özellikle ifade edelim, geçmiş yıllarda son 7-8 yıldır anlatım bozukluğu gelmediğini de biliyoruz. Ama anlatım bozukluğu gelmez çalışma demek bir öğrenciye bence çok büyük bir vebaldir. Bu vebali kimse almamalı. Dolayısıyla sizler öğrenci olarak anlatım bozukluğuna çok ciddi çalışmalısınız. Bizler de öğretmen olarak sizlere bunu çok ciddi bir biçimde anlatmalıyız ve gelirse gelmez deyip çalışmayanlar çok büyük bir hüsrana uğrayacak. O yüzden buna mutlaka çalışmanızı tavsiye ediyorum. Benim de hem yapısal hem anlatım bozuklukları ile ilgili toplamda 20 civarında videom var. Ama bu konudan soru gelmediği için ihmal edilmiş videolar bunlar. Lütfen dikkatle dinleyin. Ben çok güzel 20'ye yakın video çektim gençler.
Peki diğer bir başlık, cümlede, sözcükte ve paragrafta anlam çalışmaları yapılır. Zaten biliyorsunuz 26 ila 28 arasında pandemi öncesinde 26-28 arasında anlam sorusu, 28-30 özür dilerim 12-14 arasında dil bilgisi geliyordu. Fakat pandemi sürecince dil bilgisi soru sayısı biraz azaltıldı. 8'e 9'a çekildi. Fakat bu yıl belli ki ÖSYM dil bilgisi soru sayısını tekrar artıracak. Arkadaşlar burada biz 26 ila 28 arasında anlam sorusu beklemeliyiz diye düşünüyorum. 12-14 civarında da dil bilgisi gelecek diye planlarımızı yapalım. Ve burada cümlede anlam, sözcükte anlam ve paragrafta anlam çalışmaları yapılırken öncelikle çok sınırlı sayıda teorik konuları var biliyorsunuz bunun. Bilgiye dayalı çok az sayıda konusu var. Önce onları halledin, sonra bolca soru çözümü yaparak bunları inceleyebilirsiniz. Benim her üç başlıkla ilgili yaklaşık 50 videom var arkadaşlar. Bunları mutlaka izleyin. Mesela benim sözcükte anlamı tümüyle anlattığım uzun bir videom var. Sonrasında gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, bunları ayrı anlattığım kısa videom var. Dolaylı anlatım nedir? Ayrıca anlattığım kısa videom var. Güzel adlandırma nedir? Ayrıca anlattığım kısa videom var. Yani genel başlıkların yanı sıra her bir başlığı tek tek ele aldığım kısa videolarımda söz konusu. Bunları mutlaka inceleyin. Gençler şu anda yaklaşık 400 videosu olan bir Türkçe YouTube kanalındasınız. Sizler için çok mükemmel bir YouTube kanalı hazırladık ve bir yıl gibi kısa bir süreçte bizleri 16.000 civarında şu an itibariyle söylüyorum, gelişerek devam ediyor. Bir yıl gibi bir süreçte 16.000'in üzerinde bir aboneye taşıdınız. Sizlere bu açıdan çok teşekkür ediyorum. Ama 400 video olduğunu da bilin. Oynatma listelerini tek tek ayırdım. Oradan ihtiyacınız olup da bulamayacağınız hiçbir genel başlık ve detay yok. Özellikle bunları incelemenizi tavsiye ediyorum. Bizlerin çalışmalarına destek olmak açısından kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Tavsiyeleriniz varsa da onları bize iletin. Çünkü biz bunları dikkate alıyoruz. Sizin tavsiyeleriniz bizim için çok çok önemli gençler. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.